Bugün sizlere çok sağlıklı olduğunu bildiğimiz fakat yanlış pişirme yöntemlerinden dolayı fayda sağlayamadığımız bir gıdadan bahsetmek istiyorum. Brokoli. Brokoli içindeki sülforafan madde ile çok değerli bir besin. İçindeki sülforafan madde kanserle savaşmanın yanında birçok hastalıklarda bizlere fayda sağladığı klinik çalışmalarla kanıtlanmış. Biz bu değerli gıdadan maksimum verim elde edebilmek için pişirme yöntemlerini bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Çünkü biz brokoliyi aldığımızda ya mutlaka ısıyla temas ediyoruz, ya haşlıyoruz, bir takım işlemlerden geçiriyoruz. Fakat brokoliyi ısıyla temas ettirmeden önce brokoliyi bir miktar strese sokmamız gerekiyor. Strese sokmaktan kastımız brokolinin hücre yapısını bozmak. Bu rendeleme işlemiyle de olabilir. Elimize bir miktar baskı uygulayarak da brokolinin hücre yapısını bozarak ve 10 dakika bekleterek içindeki sülforafan maddenin aktif hale gelmesini sağlayabiliriz. Bu şekilde tükettiğimiz brokoli bize şifa olarak geri dönecektir. Sağlıklı günler dilerim.